Herkese merhaba, ben Can. BİSAN'da bölge satış sorumlusu olarak görev yapıyorum. Bugün sizlerle BİSAN Sorrento ve Sorrento S şehir bisikletini inceleyeceğiz. Bisikletin teknik detaylarına geçmeden önce şehirde bisiklet kullanmanın sunduğu avantajlara birlikte göz atalım. Bisiklet, yakıt masrafı olmadan ulaşım imkanı sağlar. Karbon salınımı olmadığı için çevreyi kirletmez ve doğaya dost bir ulaşım seçeneğidir. Hayatına günlük hareketi dahil eder. Özellikle büyük şehirlerde bisiklet kullanarak trafikte vakit kaybetmezsiniz. Bisiklet sürmek sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da rahatlatıcıdır. Stresi azaltır, endorfin salgılatır ve günü daha keyifli hale getirir. BİSAN Sorrento serisi gibi şehir uyumlu bir bisikletle bu avantajlardan en iyi şekilde faydalanabilirsiniz. Sorrento S ve Sorrento sağlam çelik kadrosu sayesinde uzun ömürlü bir kullanım sunar. Port bagaj ve ön sepetiyle şehir içindeki ufak yüklerinizi kolayca taşıyabilirsiniz. Güvenilir V fren sistemi her koşulda güçlü bir frenleme performansı sağlar. Sorrento modelimiz iki farklı vites seçeneğiyle satışa sunulmaktadır. Bu modelimiz 24, 26 ve 28 jant seçenekleriyle satışa sunuluyor. Sorrento S'te 1x7 vites tercih edilmişken Sorrento modelinde ise Nexus 3 vites seçeneği sunulmaktadır. 26 ve 28 jant modellerinde 4 farklı pastel renk ve bu renklere uyumlu lastik seçenekleriyle şehirde estetik ve konfor bir arada. 24 jant modelinde ise 3 farklı renk seçeneği sizi bekliyor. Daha fazla detay için şimdi web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.